Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yeni bir modelle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Modelimizi iki farklı iplikte yaptım. Birisi kalın, İkisi de aynı ölçüde aslında 36 ilmekle başladım. Birisi kalın ipten, birisi ince ipten olduğu için nasıl durduğuna bakmak istedim. Şimdi kalın iple başladığımızı kenarlardan yarım modelle başladım. İnce iple yaptığımı tam modeli sığacak şekilde iki tanesini yan yana yaptım. Şimdi ben size anlatacağım. Tam modeli yan yana yaptığım bunu anlatacağım. Yarım modelle başlarsak en sonunda modeli bitirdikten sonra nasıl yapmamız gerektiği hakkında ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Şimdi modelimize gerekli olan ilmek sayısı şuradan şuraya kadar bir model ve 16 ilmek. Öreceğimiz ürüne göre ilmek sayımızı belirledikten sonra 16 ve 16'nın katlarını atmamız gerekiyor. En sonunda iki tane ilmek şu iki yanında olacağı için şu kadarı bir örnek diye düşünürsek en sonuna kapatmak için iki tane daha ilmek artı kenarlarda kaçar istiyorsanız ben birer tane atıyorum. Kenar ilmekleri içinde birer tane bir sağa bir sola olmak üzere ilmek atıyoruz. Yani burada iki model kurduğumuz için 16 çarpı 2 32, iki tane de son iki ilmek ve bir sağda bir solda kenar ilmekler olmak üzere toplam 36 ilmekle modelimizi yapacağız. İki örnek yan yana. Şimdi ben attım, hazırladım. Her zaman söylemiş olduğum gibi örneğinizi kuracağınız zeminin altına ne örecekseniz ister lastik ister haroşe örüp bitirdikten sonra bu modelimizi düzden kuracağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hemen yanında iki tane ters örnek arası ilmeğimiz var. Şurası. Modelimizi hemen kurmaya başlayacağız. Şimdi bir tane dolayacağız. Bir doladık. Yanındaki ilmeği bir tane düz öreceğiz. Hemen yanındaki iki taneyi model bu tarafa doğru gittiği için yönünü ters çevirmemiz lazım. Şöyle sağ şişimizi alıyorduk. Arkadan sol şişimizle yönünü ilmeklerimizin ters çeviriyoruz ve şöyle içten ikisini birlikte düz örüyoruz. Yönü bu tarafa doğru gidiyor. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane düz ördük.
Ardından gelen iki taneyi bu sefer sağa doğru bir meyil oluşturacağız. O yüzden normal dıştan sağa doğru ikisini birlikte düz örüyoruz. Hemen yanındakini düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Burada iki tane tersimiz var. Orada bir tane arttırdık şurada kestiğimizi. İki tane ters. Birinci örneğimiz bitti. Hemen ikinci örneğin düz kısmından kurulumuna geçelim. Bir tane doladık. Hemen yanındakini düz örüyoruz. Buradakini ne yapıyoruz? Yönünü değiştiriyoruz. Az önceki yön değiştirme yönteminden haricinde şöyle hemen dış kısmından sağ şişimizi alırız. İkisini de. Sonra arkadan sol şişimizi batırıp direkt düz ördüğümüzde yönü değişmiş olacak. Sıradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 taneyi düz ördük. Sıradaki iki taneyi dıştan sağa doğru birlikte örüyoruz. Sonra bir tane düzümüz var. Sonra bir tane dolayacağız ve son modelin arasını oluşturan iki tane ters ve son ilmeğimiz bir tane düz ördük. Şimdi tersler model bitene kadar, örgümüz bitene kadar terslerde, ters sırada gördüğümüzü öreceğiz. Yani düzler düz, tersler ters. Bu sırayı beraber örelim. Bir tane örmeden aldık. Şurada iki tane düz görüyoruz. Bunlar düz. 1, 2. Sonra bu arttırmış olduğumuz doladıklarımız dahil hepsi ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Burada iki tane düz görüyoruz. Sonra yine 14 tane tersimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 arttırdığımız dahil 14. 2 tane düz, kenar ilmeğimizi de ters örelim. Geldik yine düz tarafa.
Bir taneyi örmeden alıyoruz. Hemen yanındaki iki tersi örelim. Az önce arttırmış olduğumuz ilmeği düz örelim. Bir tane arttırıyoruz, doladık. Hemen yanındaki düz. Burada ikisini birlikte öreceğiz. Yön değiştiriyoruz. İkisi bir. Az önce burada 8 tane düz örmüştük. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümüz var. Burada birlikte ördüğümüz ilmekle hemen önündekini birlikte örüyoruz. Yine dıştan sağa doğru. Yanındakini düz örüyoruz. Bir tane doladık. Bu az önce arttırdığımız yine düz. Sonraki iki tane ters. Bir tane düz, bir doladık. Bir tane düz. Sonraki iki tanesinin yönünü değiştiriyoruz. Ve düz örüyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane düz. Sıradaki ikisi sağa doğru birlikte. Sonraki bir tane düz, bir tane doladık. Bir tane düz, iki tane ters ve son ilmeğimiz düz. Şimdi ters sırada az önce yapmış olduğumuz gibi iki tane ters, düz, diğerleri ters. Gördüğümüzü tersler ters, düzler düz örelim. Geldik modelin düz tarafına. Değerli arkadaşlar, buraya kadar izleyip abone değilseniz henüz abone olursanız mutlu olurum. Zil butonuna da basarsanız düşen videolardan haberiniz olur. Şimdi düz tarafta yine her zamanki gibi iki tersi normal örüyoruz ters. Modelimiz toplam 12 sıradan oluşuyor. 4 sırayı geride bıraktık. Bu 5. sıramız. Şimdi arttırdığımız dahil gördüğümüz bu iki tane ilmeği 1, 2 tane düz. Modelin ortasındaki başlangıçta 8 tane yaptığımız ilmekleri eksilttikçe buradaki ajurun önündeki ilmekler çoğalacak. 2 tane düz yaptıktan sonra bir tane doladık. Bir tane düz, yönünü değiştiriyoruz ve birlikte düz örüyoruz. İçten 1, 2, 3, 4 tane düz.
Sonra sıradaki iki taneyi birlikte dıştan düz, yanındakini düz. Hemen bir tane doladık. 1, 2 tane düz. Modeli bitirdik. Geçtik ortadaki iki tane terse. Şimdi ikinci modeli yapalım. 1, 2 tane düz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Bir tane doluyoruz. Bir tane düz. Yön değiştik. İçten ikisini birlikte düz ördük. 1, 2, 3, 4 tane düz. Sonra ikisini sağa doğru dıştan düz, bir tane düz ve doladık. Hemen önünde eksilttiğimizi dolayarak arttırıyoruz. Burada da örneğin başında da arttırdığımızı eksiltiyoruz. Sonra iki tane ters ve bir tane düz. Şimdi ters sırayı beraber geçelim. Gene ikide bir videoyu kesmeyeyim. Çabuk çabuk. 14 tane ters, 2 tane düzdü burada. Yani başlarken kenar ilmekten sonra 2 düz, ardından 14 ters, zaten kendisini gösteriyor. Gördüğümüz şekilde örüyoruz. 12, 13, 14. 2 tane düz ve bir tane son ilmeğimiz, kenar ilmeğimiz ters. Ters sırayı da bitirdik. Benim azıcık karışmış. Şimdi geldik gene düz tarafa. 1, 2, 3 tane ajurumuz oldu. Toplam 5 tane ajur yapacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve 2 tane tersi örelim. Şimdi bu sefer burada 3 tane düz oldu. 1, 2, 3. Doladık. Bir tane düzü örüyoruz. Yön değiştiriyoruz ve ikisini birlikte örüyoruz. Sonra 2 tane düz. Gittikçe azaldı burası. Ardından gelen 2 taneyi birlikte, yanındakini tek başına düz, bir tane doluyoruz. 1, 2, 3. 2 tane ters. Bu modelde de aynı işlemi tekrarlıyoruz. 3 tane düz, Bir tane doladık. Bir tane düz. Ters çevirdik ilmekleri. Bir tane, ikisini birlikte düz. Bir, iki tane düz. Sonra ikisini birlikte düz. Bir tane düz, bir tane doladık, arttırdık. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2 tane ters ve bir tane düz. Tersi yine geçelim ve gelelim düz tarafa. Şimdi yine geldik modelin düz tarafına. Kenar ilmeğimizi örmeden alalım ve yanındaki iki taneyi ters örelim. Zaten burada kendini göstermiş. Hemen ördüklerimizi 1, arttırdıklarımızı 3, 4 tane düz. Bir tane doladık, bir tane düz. Ters çeviriyoruz ilmeklerimizi. İkisini birlikte içten. Bakıyoruz burada birlikte ördüğümüz ilmek ve önündeki ilmek. Burada tek başına düz öreceğimiz ilmek kalmadı artık, modelimizin sonuna geldik. İkisini dıştan doğru birlikte ördük. Şöyle V, ters V şeklinde duruyor. Şu anda şurada V'yi birleştirmiş durumdayız. Hemen yanındaki bir taneyi örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane ters. Burada işlemi tekrarlıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz, bir tane doladık, bir tane düz. Ters çeviriyoruz ilmeklerimizi içten, ikisini birlikte düz. Sonrakileri dıştan ikisini birlikte düz. Yanındaki bir taneyi düz. Doladık bir tane. 1, 2, 3, 4. İkisini birlikte ters. Pardon, ikisini tek tek ters. Şimdi bir tane kenar ilmeği ördük. Ters tarafı gördüğümüz şekilde hızlıca örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ters ördük. Şu çizgi şeklindeki iki taneyi düz, diğerlerini ters örüyoruz. 2 tane düz, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 2 tane düz ve bir tane kenar ilmeği ters. Ördükten sonra şimdi aslında modelimiz bitti ama her model geçişinde hiç arttırma eksiltme yapmadan düz taraftan bir sıra gördüğümüzü örüyoruz. 2 tane ters, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve 14. Gördüğümüz gibi örneği bitirdikten sonra düzden bir sıra gördüğümüzü örelim. 2 ters ve 14 tane düz olacak şekilde modelimizi son bağlama işlemini yapıyoruz. 14 düz, 2 ters, 1 düz. Şimdi modeli düzden kuracağımız için bir de ters sıra geçeceğiz. Ters sıramızın da zaten hepsi her ters sıramızı aynı ördük gördüğümüz şekilde. 2 düz, 14 ters şeklinde örüyoruz ve kenara geçeceğiz. Sonra yarım örnekle nasıl başlarız onu size ufak bir özetle anlatmaya çalışacağım. 2 düz örelim. 14 tane ters örelim. 2 düz örelim. Bir tane de kenar ilmeğimiz ters. Şimdi modelimiz bu kadar. Bundan sonrası buraya kadar yaptığımız işlem şu geçiş sıraları da dahil tekrarlanmasıyla oluşuyor. 10 sıra ajurlu sıralar, 2 sırada gördüğümüz şekilde ördüğümüz dümdüz arttırma eksiltme yapmadan ördüğümüz sıralar olmak üzere toplam 12 sıradan oluşan bir model. İster kazaklarda kullanın, ister bebek yeleklerinde, daha kalın ipliklerle hırkada. Şimdi ben bunları böyle parça parça örüp inşallah zaman bulabilirsem ördüklerimi bir araya getirip tığla bir hırka örmek istiyorum. Gönlümde o var ama bakalım nasıl olur bilmiyorum. Eğer güzel olursa sizinle paylaşırım ama farklı modeller olacak tabii. Şimdi bunu Burada tam örnekle başladık. Tam örnekle bitirdiğimiz bir anlatım oldu. Eğer buradaki olduğu gibi yarımdan başlamak isterseniz, şurası bizim tam örneğimiz. Başladığımız kısım şu tam örneğimizin son yarısı. Yani 4 düz, ikisi birlikte bir düz yaptıktan sonra arttırma işlemi yapıp iki tane ters örüyoruz. Yani şurada şu yarıdan sonrası yaptığımız işlemi yapıyoruz. Buradaki yarı da şuradaki yarı. Her şey aynı, sadece yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta kalmış örneğin. Yani burada örnek bitermiş gibi şurada yarısını düşünün. Burada da örnek yeniden başlarmış gibi sadece yarısını ördükten sonra, tabii yarıdan başlarsanız eğer, ben şimdi tam ördüğüm için başta iki tane tersle başladım. Burada yarısı olacağı için bir tane tersle başlamanız lazım. Şurada da bir ters kalacak. Dilediğiniz şekilde örebilirsiniz. İster benim gibi tam başlayın bitirin, İster modelin yarısı başta yarısı sonda olsun. O şekilde de yapabilirsiniz. Geri kısmı zaten hepsi aynı. Şöyle baktığımız zaman modelin arkasından tersler ters, düzler düz olduğu belli. Evet, bugünkü örneğimiz bu kadar. Umarım siz de severek yapabileceğiniz bir örnek olmuştur. Örecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için ve destekleriniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.